Selamlar. Haftalık Gündem Sohbet'e hoş geldiniz. Haftalık Gündem Sohbet bir hafta içinde olmuş bitmiş olan bir tane olaylara kısaca göz gezdirdiğimiz bir şov. Başlayalım mı? Şov, şov, <laughs> şov ne? Hadi bakalım. Bazı büyük gündem maddelerini zaten ayrı ayrı video yaptım. O yüzden onlara ekstradan değinmeyeceğim. Bahsetmem gereken bir şey varsa bahsedelim. W W E Cody Rhodes'un e, bu sakatlık olayları, yani geri dönüşü, sakatlığı falan, bunu bir belgesel olarak yapacakmış, haberiniz olsun. Bu da demek oluyor ki W W E gerçekten Cody Rhodes'a değer veriyor. E, onu büyük bir adam olarak görüyor. Bakalım ne şekilde ilerleyecekler. Bu güzel bir şey, güzel bir ayrıntı. Maalesef sakatlandı. E, sakatlandığı için bir süre ortalarda görünmeyecek. Bunu da belgeselleştirecekmiş W W E. Nerede yayınlanacak? W W E Network'te falan yayınlar herhalde. Yani bu şekilde yapar. Evet, devam edelim. Arkadaşlar, uzun yıllar sonra ilk defa canlı e, New Japan Show'u izledim ben. Geçenlerde tam böyle işte uyandım falan, geldim böyle. Abi işte bak New Japan var, gel izleyelim falan filan. İzledim ben de. E, Tanahashi Hirooki Goto'yu yendi falan. Jon Moxley'nin rakibi oldu. A E W'de Forbidden Door yapılacak biliyorsunuz ki. Forbidden Door e, New Japan A E W ortak şovu. Burada biliyorsunuz ki C M Punk e, sakatlığından dolayı kemeri bırakmak zorunda kalmıştı. Geçici bir süreliğine ama şimdi geçici şampiyon gerekecek. Tanahashi ile Moxley de bu şampiyonluk için mücadele edecekler. Bakalım kim alacak, göreceğiz. Aynı şovda bu arada e, Jay White da Okada'yı yenerek I W G P World Heavyweight şampiyonu oldu. New Japan'in şampiyonu oldu. Yine Bullet Club muhabbetleri falan zaten herkes başı. Görselde de görmüş olduğunuz üzere doldular. Ya bana maç şimdi zaten yarım saat falan sürdü diye hatırlıyorum. Yarım saatlik falan bir maçtı da. Abi yirmi dakikasında öldüm ben maçın. Sıkıntıdan öldüm yani. Gerçekten öldüm. Bir de ortam. Hadi bundan bahsedeyim biraz size. Abi ben New Japan'in neden e, izlemediğimi bir kere daha anladım. Beni acayip sıkıyor ortam falan. Çünkü seyirciler böyle düz oturuyorlar, bir şey oluyor. Hareket yapıyor mesela, biri oradan atlıyor. Şampiyon mesela yanından geçiyor senin. Seyirciler böyle duruyor. Şey yok bir yani, yok yani. Bilmiyorum. Ha belki tamam işte pandemi bilen yine herkes böyle maskeli falan filan orada seyircilerin arasında da. Yani ne bileyim bir bir böyle bir, bir ruh olur hani, anladınız mı? Bunu ben yakalayamıyorum New Japan'da hiçbir zaman. Ha belki Amerikan sporlarına, W W E'de tam Sports Entertainment ama hani Amerikan şeyine falan daha alışkın olduğum için böyle hoşuma gidiyordur o şey kültürü falan ama yani şimdi Türkiye'de de biraz bu tribün kültürü falan, bunlarla biz yoğrulmuş insanlar olduğumuz için abi bana beni hiç sarmıyor ya. Gerçekten sarmıyor. Yani izlediğin şey tam ring içinde olan bitenler elbette güzel şeyler falan oluyor ama yine de mesela ben şimdi ya bu onların kültürü. Ama ben her şeyi izlemek zorunda değiliz. Her şeyi beğenmek zorunda değiliz yani. Yani dur şimdi mesela ne bileyim iki güreşçi birbirine ya şa Falan. Ee, bilmiyorum. İşte ben o yüzden bir türlü ısınamıyorum abi. İzlerken de böyle şey oluyorum yani. Meh oluyorum böyle. Tamam, çok güzel güreşiyorlar ring içi falan da. Diğer etkenlerin hepsi beni itiyor böyle. İtiyor böyle yani. <laughs> Devam edelim. Paige W W E'nin kendisiyle yeni bir kontrat imzalamayacağını admitledi. Evet, bunu söyledi, kabul etti. Böyle bir durum var arkadaşlar ve Temmuz ayının ilk haftasında yanılmıyorsam Paige'in artık kontratı bitiyor. W W E. Şimdi diyeceksiniz zaten güreşmiyor, ne kontratı? Ya tam olarak ne kontratı olduğunu bilmiyorum arka planda falan. Bak da aynen burada diyor. End in July diyor. Temmuz'da bitiyor. Kendisi zaten artık e, bir Twitch yayıncısı olduğu için oradan falan takılıyor. İyi de izleniyor, iyi de bir kazancı var. Farklı şeyleri de vardır mutlaka, yaptığı bir şeyler yine, yani yatırımıdır, ne bileyim para kazanacağı bir şey falan. Ama güreşi bırakmıyorum dedi Paige. Haberiniz olsun. Yani yarın öbür gün onun W W E olmasa da A E W'da görmemiz çok muhtemel bir şey bu arada. Ve bunun olabileceğini de söylüyorlar. Bakalım göreceğiz neyin ne olacağını. Bu program birazcık hızlı olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok uzun bir yarım saatlik program beklemeyin. Dedi ve yarım saat oldu değil mi şimdi? Çünkü şey sıkıştım çok. Araya sokmam lazım bunu. Sıkıştım derken tuvaletim gelmedi yani. Araya sokmam lazım o yüzden. Elias to be on Monday Night Raw next week. Evet. Raw'da, bu önümüzdeki pazartesi geceki Raw'da Elias konser verecek arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Nasıl yansıtacaklar bunu onu da bilmiyorum. Ezekiel'la beraber görünecekler mi? Ya da ne bileyim Ezekiel'a bir sakal bağlayıp takma bir sakal yapıp ufak bir makyajla onu Elias mi yapacaklar? Sonra Kevin Owens orayı basıyormuş değil mi? Owens basıyormuş böyle sakalını çıkarmaya falan çalışıyor bir şeyler. Nasıl yapacaklar bilmiyorum. İlginç bir şey. Ya. Bu, bu bir eğlence olayı olacak bu arada. Bu, bir, bu işin entertainment olayı bu olacak işte. O yüzden de merak ediyorum nasıl olacağını. Ben şahsen merak ediyorum abi. İzleyeceğim. Bakacağım ne olacak, nasıl yapacaklar yani. Nasıl kıvıracaklar bunu? Kevin Owens nasıl delirecek yine? Nasıl sinirlenecek? Bunu göreceğiz. Bakalım. Elias gelecek mi? Evet. A E W asks Warner Media to remove Jeff Hardy from all advertising. War, A E W Warner Media'dan Jeff Hardy'nin işte ismi, cismi bilmem ne geçen her türlü bu reklam olaylarına işte A E W şeylerin falan Warner Media söylemiş ki kaldırın demiş. Ve zaten bilmeyenler varsa Tony Khan geçenlerde bir açıklama yayınladı. Bu yazı olarak şey söylendi bu açıklama. Açıklamada Jeff Hardy'ye rehabilitasyon teklif ediyoruz. Sıcak bakıyor. Ancak rehabilitasyon bittikten sonra geri dönebilir. Eğer olmazsa olmaz. İş bitiririz, yollarız, göndeririz. Ve bu rehabilitasyon süresince ona maaş ödemesi yapılmayacak.
Bu yüzden takdir ettim ben Tony Khan'ı. Çok profesyonel çünkü bu yönden ve bunu yapması gerekiyordu zaten. Ha belki böyle bir şeyler olmasaydı birazcık hani arka alanda hani bir şey falan da ama şimdi Jeff Hardy dediğiniz adam zaten bunu hep tekrarladığı için artık böyle bir şeyin yapılması gerekiyordu ve bütün işte reklamdır bilmem ne buralardan da kaldırmış. Bakalım, ben artık Jeff Hardy ile ilgili eskiden şey yapıyordum ya, hani işte rehabilitasyon olsun, bak adam yetenekli, yazık olmasın bilmem ne falan. Artık hiçbir şekilde pozitif yorum yapmıyorum Jeff Hardy'ye. Ne yapıyorsa yapsın artık, umurumda da değil yani. Güreşe mi dönüyor, bilmem ne mi yapıyor. Bir adam kendini bu kadar, bu kadar harcayamaz, kendini bu kadar bitiremez, kendi yeteneklerine bu kadar ihanet edemez yani. Yani güreş dünyasında benim gördüğüm bir numara bu konuda. Bir. Düşünürsem ikiyi bulurum yani. W W E fans want them... <laughs> W W E hayranları, W W E izleyicileri Damien Sandow'un gelip Elias olarak boy göstermesini istiyorlar. Neden? Çünkü benziyorlar diyeyim, al. Bu mu yani? Bu mu? <laughs> Ne alakası var ya? Elias Raw'da zaten aynen görünecek görünecek ve bayağı şey al. If W W E brings back Damien Sandow to play Elias next week, I'll <laughs> shut out anyone who likes it to ne? First ten minutes of being up. Ne oluyor ya? Ya bir kişi yazmış, altı binde like almış, hemen bunu haber yapıyorlar. W W E hayranları Damien Sandow'u Elias olarak istiyorlar abi. Böyle bir şey yok ki yani. Böyle bir şey de olmayacak biliyorsunuz. Dedi, dedim ve oldu değil mi? Damien Sandow bu arada bana göre çok yetenekli bir adamdı. Önü çok açıktı. Yapmış olduğu karakteri çok iyiydi. Money in the Bank aldı. Olmadı. Bir şeyler çabaladı falan olmadı. Ondan sonra işte Mizdow falan muhabbetleri. Bir yerden sonra da yok oldu gitti. Ha, bu beni üzdü mü? Çok üzdü. Çünkü ben Damien Sandow'u yazı yazdım. Eğer bilmeyenler varsa enes gönenç nokta blogspot nokta com var. Benim yıllar önce, on yıl önce, on on bir yıl önce açtığım bir blog. on iki yıl bile olmuştur bu arada ha, neredeyse. Bir blog, oraya ara sıra yazıyordum böyle. Ha, orada Star ışığı Damien Sandow diye bir yazım vardı. İleride bu adam bak bir şeyler yapabilir diye. Ki ben dedikten sonra yine Money in the Bank falan aldı bir şey. Yani en azından pushlandı. Ama sonrası maalesef hüsran. Devam. Evet, Money in the Bank bahisleri şimdiden ufaktan çıkmış ortaya. Kadınlarda Becky Lynch favoriymiş arkadaşlar. İkinci sırada Charlotte Flair var favoriler konusunda. Erkeklerde de Seth Rollins bir numara, Drew McIntyre ve Riddle iki numarada diyorlar. Hmm. Peki sizin favoriniz kim? Seth Rollins, Drew McIntyre, Sheamus. Şu an ben bu videoyu çekerken Money in the Bank maçında ol- olacağı duyurulan isimler. Sizce kim? Hadi bakalım. Ben Seth ya da Drew'dan başkasının kazanacağını düşünmüyorum. Şu anki gidişat e, çok o yönde ilerliyor bu arada. Seth de olabilir, Drew McIntyre'da ve çok da uygun olur. SummerSlam'da hazır Brock Lesnar falan da geldi, bir şeyler oldu. Zaten SummerSlam'daki olay buram buram cash-in kokuyor ya da yapmasalar bile devam edecek de şimdi Brock Lesnar'da da iki kemeri aldım gidiyorum falan mı yapacak yani, ne olacak yani? İlginç.
İlginç. Devam. Drew McIntyre reveals when he'll cash in Money in the Bank briefcase if he wins. Eğer Money in the Bank'i kazanırsa ne zaman cash in yapacağını söylemiş. Bir bakalım ne zaman yapacakmış. Last week's episode. Back and forth in the U K, Money in the Bank coming up. I'm going to work on briefcase. I want that match at Clash at the Castle. Hayda. Clash at the Castle'a doğru. Evet, orada maç istiyorum falan diyor. Belli ki birazcık Clash at the Castle'a yatırım yapıyorlar. Bu arada Drew McIntyre kesinlikle Clash at the Castle'da bir ya bir vasfı olarak, yani böyle bir şey olarak orada olacak yani. Ya büyük bir main eventer ya bir büyük bir maçta bir şekilde olacak. Çünkü Clash at the Castle adamın evi. Orası Büyük Britanya biliyorsunuz ki. Britanya'da, e, Birleşik Krallık'ta, Birleşik Krallık'ta böyle onun bir şekilde ön planda olması gerekiyor ve bu zorunluluk gibi geliyor bana. Özellikle pandemide bu adam, yani bu adam Prime'ını pandemide yaşadı abi, artık lütfen seyircilerin önünde bir şey yapsın ya. Yani bunu yapın, iyi de reaksiyon alacağını göreceksiniz bu arada. Hele ki Clash at the Castle'da. Üf. Üf. Young Bucks A E W'nun ilk kez iki two time tag team şampiyonları oldular. Jurassic Express'e, ki zaten Christian da ihanet etti sonunda biliyorsunuz. Christian bayağı böyle işte saldırdı falan. Heel turn oldu. Jungle Boy'a saldırarak. Yanda böyle şey işte. Kendi işte kız kardeşi ve şeyi, annesi falan da oradan böyle hareket falan çektiler Christian'a. Young Bucks'ı da kutlayalım bakalım. Young Bucks yine yoluna devam ediyor adım adım yani. Adamlar takır takır devam ediyor A E W'da. Geldik buraya. Randy Orton could be sidelined for reminder, remainder of iki bin yirmi iki. Bu çok sıkıntı ya. SmackDown'da arkadaşlar, iki gün önceki SmackDown'da Randy Orton, Randy Orton değil, e, Riddle Randy Orton'la ilgili konuştu. Birazcık dudağı titredi böyle, ağzı titredi konuşurken. E, ona çok şey borçluyum. Böyle böyle. E, her şeyi sizin için yaptı. yirmi yıldır buralarda takılıyor. E, sırt muhabbeti falan işte ameliyat, evet ciddi bir ameliyat olacaksın falan dedi. Arkadaşlar, Randy Orton ciddi bir ameliyata girecek. Asıl olay Randy Orton'un Roman Reigns'le SummerSlam'da maç yapacağı yönünde söylentiler hala devam ediyordu. Bu değişti. Brock Lesnar geldi. Brock Lesnar'la SummerSlam'da Last Man Standing maçı yapacaklar. Nasıl olacak bu göreceğiz. Ama Randy Orton bir süre ameliyat olacağı için, ameliyat olacağı için bir süre ortalarda görünemeyecek arkadaşlar. Ve iki bin yirmi ikinin bütün kalanında olmayacak böyle devam ederse. Royal Rumble'a mı döner? Bir sonraki WrestleMania mı olur? Ya da bir sonraki yaz mı olur? Ne olur göreceğiz ama umarım Randy Orton en iyi şekilde tedavisini olur, ameliyatını olur. Tedavi süreci devam eder, biter. İnsan gibi böyle hazır şekilde gelir yani, adam gibi. <laughs> Üzücü bir şey ya. Randy Orton'u bu buralardayken şu an bu şekilde görmek ama yapacak bir şey yok. Adam yıllardır sırtım sırtım diyor bu arada. Adam yıllardır benim sırtım diyor. Çünkü yirmi senedir takır takır R K O çeke çeke sırtını vura vura yere en son artık sırtı iflas ediyor gibi yani. Bakalım. Sheamus da muhteşem bir vizyonsuz. Sheamus Money in the Bank maçında biliyorsunuz ki eğer e, Money in the Bank'i kazanırsam cash-in'imi Intercontinental kemerine yapacağım. Bravo. Alkışlıyoruz seni. Gerçekten alkışlıyorum. Hadi. <laughs> Böyle bir şey yapmayacak tabii ki şey olursa ki bence kazanamayacak da zaten. Şey, Sheamus ya abi bak daha önce kazandığı için bu bak Seth Rollins de kazandı daha önce ama Seth Rollins şu anki gidişatta hazır üç kere Cody'ye yenilmiş, uzun süredir de yenilen biri olarak Seth Rollins'in alması çok mantıklı olabilir. Sheamus için aynısını söyleyemiyoruz. Hani daha önce kazandı bir daha bilmem ne falan. Sheamus'ta bunu diyoruz. Seth'te diyemeyebiliyoruz ama. Bir daha kazandı niye kazansın diye. Evet, Brock Lesnar geri döndü. Şimdi hemen kısaca bir özetleyeyim. Cody Rhodes sakat. Randy Orton sakat. Daha devam edeyim mi? Bir sürü kişi yok. Bir şey yok ki. Seth Rollins, Drew McIntyre geliyor. Arada bir Kevin Owens falan böyle kim çıkacak, kim ne yapacak bilmem ne falan diye. Şu an adam yoktu. Roman Reigns'in de karşısına çıkartılacak illa biri olur. İşte Riddle, Randy Orton, işte Drew McIntyre falan diyorlardı. E şimdi Randy de gitti bilmem ne. İnsan adam arıyor. Yok diye W W E'de en son dedi ki acil durum planı, Brock Lesnar gelir misin dedi. Aradı böyle Vince McMahon. Brock please come back dedi. O da okey dedi. Ne kadar alırım dedi. Artık bilmem kaç milyon dolar. Tamam hadi onu da aldı. Bu şekilde geldi. Yapacak bir şey yok şu an. Yani ben şahsen bununla ilgili bir video da çekebilirim. Ya bununla ilgili kesin video çekeceğim. Konuşacağım bu arada. Çünkü bu maç e, cash-in'e çok açık bir maç. Maç içinde olmasa bile maçtan sonra cash-in yiyebilir ama birden böyle aynı ay içinde Money in the Bank'i kazanıp sonra aynı ay kullanılması da biraz şey geliyor bana. Hani böyle sanki beklesek cash-in'i böyle bir beş ay, altı ay, dört ay mesela ya da yedi ay neyse böyle kullanılsa da iyi olur gibi ama şimdi Brock Lesnar baktığın zaman kemerleri geri almaya gelmiş gibi oldu. Değil mi? Kemerini ve Roman'ınkini de. Kazanamadığı kemerleri, şampiyonluğu yani, almaya gelmiş gibi oldu. Ne olacak bilmiyorum yani. Birazcık konuşuruz bununla ilgili başka bir videoda daha derin. Çünkü ihtimalleri falan da ihtimallere falan da değinirim. Drew McIntyre, yani Brock Lesnar'ın kazanıp Drew McIntyre'ın cash-in yaptığı bir senaryoda da izleyebiliriz Clash at the Castle'da. Drew McIntyre, Brock Lesnar şampiyonluk maçı falan. Yani anladınız mı? O önü aslında açık olur ama benim bak çok samimi söylüyorum. Ben harbiden sıkıldım artık. Tamam, acil durum planı. Mantıklı mı mantıklı Brock Lesnar'ı yine getirmek. Çünkü artık adam yok, sakatlandı. Hani acil durum planı, emergency bas. Abi tık basıyorsun fışt, oradan fırlıyor falan. Bunun gibi oldu ama sıkıldım abi. Ya gerçekten sıkıldım ve özellikle Roman'ın şu sürecini bak Brock Lesnar o kadar yendi bilmem ne yaptı tamam hani işte normal bir maçta falan ay, WrestleMania otuz sekizde yendi abi adam.
Baktığın zaman değil mi? Yendi. Şimdi bir daha hadi getir ama dur SummerSlam'da yenildin. Brock Lesnar. Bu olmaması gerekiyor bence. Bu mu olacak olmayacak mı göreceğiz işte yani. Belki de cash-in olacak Last Man Standing maçına. Roman'la Brock Lesnar ikisi de yerdeyken ne bileyim cash-in, Seth Rollins'in koşarak geldiğini düşünsene cash-in yaptığını. İkisi de yerde böyle. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Çok komik bir şey geldi aklıma ya. Last Man Standing maçı ya. Bir güreşçinin hani ka- ötekinin kazanması için diğerinin on saniye yerden kalkamaması lazım ya. Roman'la Lesnar öyle bir birbirlerine girişiyorlar ki böyle tam ağız burun girişiyorlar ama artık yerden kalkamayacak seviyeye geliyorlar. Tabi böyle bir maçta maksimum yirmi dakika sürer, onu söyleyeyim. Yani gidip bu ikisinden bir yarım saatlik maç beklemeyin. İkisi de böyle artık birbirine haşet ediyorlar. Tam tam böyle yerdeler artık. İkisine de sayıyor hakem. Sayacak falan böyle. Tam saymadan önce şey geliyor. Cash-in yapacak şey. Seth Rollins koşarak geliyor, tamam mı? Cash-in yapıyor mesela. Kendini maça sokuyor yine WrestleMania otuz bir gibi aynı ikiliye karşı. Maça sokuyor, hiçbir şey yapmıyor. Duruyor böyle maçta. ona kadar sayıyor. İkisi de yerden kalkamıyor. Seth Rollins şampiyon. <laughs> Çok garip değil mi ya? Olur mu olur. Max W W E yani. <laughs> Seth Rollins isterim ama cash-in. Corey Graves de şu an W W E'deki en iyi güreşçinin kim olduğunu The Bump'ta mıydı? Nerede? After the Bell'de söylemiş kendince. Seth freaking Rollins demiş arkadaşlar. Pardon. Seth Franklin Rollins. <laughs> Seth Rollins şu an şu anki kadroda yetenek, mikrofon hepsini komple olarak düşündüğün zaman şimdi A J'in yaşı ve artık e, birazcık etraftan çekilme durumu falan söz konusu olacaksa ben bence de bu arada. Yani şu anki durumda Seth Rollins şirketi taşıyacak adam. Roman hani tamam okey zaten taşıyor. Onu gittiği takdirde Seth Rollins bir numaralı aday bence de. Hadi bakalım. Bu haftalık gündem sohbette böyle sonlansın. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Biraz kısa program oldu. Normalin yarısı kadar oldu ama bu hafta sonu yoğunum. Zaten yayın falan da açamayacağım. Açamadım zaten dün. Bugün de açamayacağım. Haberiniz olsun. Siz zaten bu videoyu izlerken ben şehir dışında olacağım. Bay bay. Görüşürüz.